Herkese merhaba dostlar. altı Nisan Çarşamba yine bir İstanbul programıyla bir aradayız. Bugün İstanbul'da sekiz koşuluk bir program olacak. Yine gece yarışları var Antalya'da, yine yedi koşuluk bir program bizi bekliyor Antalya'da. Yine ben Antalya'da çok keyifli bir program olduğunu, biraz daha sanki küçük misli oyun oynanabileceği düşüncesi içindeyim Antalya için. Ben bugün yine İstanbul için yine tuttuğum safkanlardan ve iyi koşmasını beklediğim safkanları gene ön plana çıkardım. Saat üçte de ikinci koşuyla birlikte start verecek. Yine siz de tabi tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu, kurguyu yapma noktasında İstanbul programı için değerlendirmeye çalışalım. Birinci koşuyla birlikte saat iki buçukta da maiden bir yarış olacak. Döhöv dört yaşlı Araplar iki bin metre kumda da on safkanın bir araya geleceği mücadele aynı zamanda birinci dörtlü ganyanda bu koşuyla birlikte start verecek ki e tabi baktığımız zaman zor bir o kadar da dengeli mücadele. Aslında hangi safkan gelirse gelsin benim için çok da fazla şaşırtıcı olmayacaktır ama iki safkan önereceğim. Bunlardan bir tanesi sekiz numara Darlanma. Görkem Özçelik idaresinde önemli bir turbo temp. Son ikinciliğinde bile aslında bu grubu geçmesi için bence yeterliydi. E, muhakkak kuponlarda şans verilmesi gerekir. Rakip noktasında yine Özcan Yıldırım idaresinde önemli bu uçan Oltamps dört numaralı Göktuğra, hatta ve hatta yerimiz varsa son yarışını ölçü almadığım beş numaralı Kurt Engin e, dört, e, birinci dörtlü ganyanda yazılacak, değerlendirilecek safkanlar olacak. Yani e, üç, dört, beş ve sekiz numaralı safkanlar yeterli olacak bu zorlu koşuda. İkinci koşu saat üçte handikap on altı bir mücadele olacak. üç yaş İngilizlerde bin dört yüz metre kumda yedi safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki yedili plasede aynı zamanda bu koşuyla birlikte start verecek. Ben bu grup için bir tane safkanın yeterli olabileceğini düşünüyorum ki o da iki numaralı Ramstein olacak. Hışman Çizik'le bütünleşmiş bir safkan artık iki numaralı Ramstein. Çünkü çalışmalarını birlikte yapıyor. Hışman Çizik'le sabah ve akşam çalışmalarını iki numaralı Ramstein yine yarış içerisinde takip safkanım olacak. Aslında burada ihmale gelmeyecek bir tane safkan var. O da beş numaralı Anadolu Breeze. Aslında ikisi arasında kaldım. iki ve beş numaralı safkanlar arasında e, geçmesini beklediğim bir mücadele ama ben iki numaralı Ramstein'in kazanması normal sonuçtur ama kazanamasa bile en azından ilk ikiyi bozmayacaktır düşüncesi içindeyim. Ama dediğim gibi beş numaralı Anadolu Breeze de ihmale gelmez. Üçüncü koşu aynı zamanda altılı ganyanın başlangıç ayağını oluşturuyor. Maiden bir yarış var. dört yaşlı Araplarda iki bin metre kumda da on bir safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki aslında bu gruptan üstün bir safkan var. O da bir numaralı Godviv. Bugün Zülfikar Karabulut var. Aslında apranti değil de e, bir jokey olsaydı ben size günün bankosu olarak önerecektim. Çünkü bu grubu çok kolay bir şekilde geçmeli. Bir numaralı Godwill. Ama e, dediğim gibi e, ben yine bazı sıkıntılar yaşadığını duydum. O yüzden safkan yanına at yazmakta doğru buldum ki o da bunlardan bir tanesi Erhan Aktuğ idaresinde dokuz numaralı Zeyno önemli bir Odin Han temsilcisi, anne kanatı Berksoy'a kadar uzanıyor. E, rakiplerinin en ufak hatasını kesinlikle geri çevirmeyecektir. Yine muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken bir diğer safkandır. Yani bir ve dokuz numaralı safkanlar arasında geçmesini beklediğim bir müsabaka. Ama yine yeriniz varsa eküri avantajlı iki numara Ateşin Kanatları en az kendi kadar şanslı ekürüsü on bir numaralı Sonsuz Hızla birlikte e, muhakkak kuponlarda şans verilmeli. Yine dengeli mücadele on numara Lady Ecem gibi ya da altı numaralı Şanlı Han gibi safkanları da geniş oynayacak arkadaşlar değerlendirebilirler ama bir ve dokuz numaralı safkanları biraz daha ön planda tutuyorum bu zorlu koşuda. Geldik dördüncü koşu handikap on beş bin mücadele olacak. Döhö bir yarış, aynı zamanda yamak bir aprantilere ait bir yarış izleyeceğiz. dört yukarı Araplar bin dört yüz metreye kumda da on iki safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki tabi zor bir yarış, dengeli mücadele. Aslında hangi safkan gelirse gelsin pek şaşırtıcı olmayacak bir mücadele ama ilk şans safkanın üç numaralı Karagül Bey olacak ki Ahmet Yıldız idaresinde bu önemli altı A temsilcisi son yarışları ölçü değil, sürekli ağır gruplarda koşuyor. Bugün biraz daha uygun bir grup yakaladı. Öncelikle değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Tabi safkan rakibi noktasında altı numara Ülgen Bey her zaman bu tarz grupları değerlendirebilir. Bugün Berkent Gökçe var üstünde. Yine on numaralı Özgürhan e, burada bir bomba da denenebilir. Bir bomba şansı var. Muhakkak kuponlarda şans verelim. Yine dört numaralı Ağdaşlı Ali Yol Açıcı idaresinde, bir numaralı Hürüçan e, yine Erhan Aktuğ idaresinde muhakkak denenmeli ve son olarak da iki numaralı Furtuna Vadisi'nde yine ben kuponlarda şans verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani üstten aşağı sıralama vermek gerekirse bir, iki, üç, dört, altı ve on numaralı safkanların ayrım yapılmadan kuponlarda şans verilmesi gereken bir yarış gibi gözüküyor. Geldik Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağına Avrasya Ekonomi Zirveleri koşusu. Handikap yirmi iki mücadele, kupalı bir koşu, iki bin yüz metre kum, sekiz safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Tabi bir numara Siyan Pirganador. Bugün Mürsel Kayış var üstünde. Aslında safkan biraz kilo dezavantajı var ama ben yine ihmal edilmemesi gerekecek safkanlardan bir tanesi olarak görüyorum. Tabi safkan rakip noktasında dört numara New World yine Vedat Abişi idaresinde muhakkak denenmeli. Bu önemli Zamea temsilcisinden çok ters bir koşu gelebilir. Ben yine beş numara Ferhan'dan yine bu önemli Distant Relatif temsilcisinden Furkan Yüksel idaresinde çok ters bir koşu gelebileceğine inanıyorum ve son olarak da üç numaralı Beat Expectation Saadettin Boyraz idaresinde yeterli gibi gözüküyor. Yani bir, üç, dört ve beş numaralı safkanlar ayrım yapılmadan kuponlarda şans verilmeli.
Geldik Altılı Ganyan'ın dördüncü yana İstanbul Emniyet Müdürlüğü koşusu var. Kısa vade yedi bir yarış bin beş yüz metre kumda da altı safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Tabii üç numara Race of the Wind önemli bir Summer Front temsilcisi. Bugün Halis Karataş var üstünde, son iki yarışında mükemmel bir dereceyle kazanmıştı. E, bu safkan aslında baktığımız zaman yirmi üç nokta dokuz gibi mükemmele yakın da bir düzlük sprinti var. Yine muhakkak kuponlarda şans verilmesi gerektiğini düşünüyorum ama ben yine rakip noktasında bir numara Master of Puppets, yine Mehmet Kaya idaresinde çıktığı gibi bitirmeye çalışacak olan safkandan ters bir koşu gelebilir. Yine iki numara Polpo Özcan Yıldırım idaresinde yeterli gibi gözüküyor. Yani üç, bir ve iki numara safkanlar arasında geçmesini beklediğim bir müsabaka. İmkan ve bütçe dahilinde yerimiz varsa bomboş kilosuyla Vedat Abiş idaresinde altı numaralı Hermione Granger her an için kendini unutturabilir ve buranın bombasını patlatabilir. Geldik Altılı Ganyan'ın tabela yana şartlı dört bir mücadele var. Döhöv dört yukarı Araplarda iki bin metre kumda da yedi safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Ben bu grup için bir tane safkanın yeterli olabileceğini düşünüyorum ki o da dört numaralı Akkula olacak ki Halis Karataş idaresinde ben daha önce de geçtiği bu grubu ben bir kez daha geçeceğini düşündüğüm safkanı günün bankosu olarak öneriyorum. Çünkü bu gruptan çok çok üstün olduğunu düşündüğüm safkan uygun bulduğu bu grubu ben bugün de geçeceği düşüncesi içindeyim. Yani yarın risk edebileceğimiz safkan dört numaralı Akkula. Geldik Altılı Ganyan'ın son ayağına handikap on dört bir mücadele, dört yukarı yaşlı Araplar iki bin metre kum on dört safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki aslında dengeli mücadele. Yine tuttuğunuz safkanlar varsa tabi değerlendirebilirsiniz ama birkaç safkanı ben ön planda tutuyorum ki ilk, ilk şans safkanın Mehmet Kaylı üç numaralı Dahi Kız muhakkak denenmeli. beş numaralı Karacalar yine Gökhan Bektaş idaresinde. Yine altı numaralı Safiye, dokuz numaralı Özkan yine Özcan Yıldırım idaresinde muhakkak denenmeli ve son olarak da on numaralı Karaçayır yeterli olacaktır. Yine tuttuğunuz safkanları deneyebilirsiniz. Yani üç, beş, altı, dokuz ve on numaralı safkanlar ayrım yapılmadan kuponlarda şans verilmeli. Arkadaşlar İstanbul yorumlarım bu kadar. Dediğim gibi akşam Antalya var. Antalya yorumlarımı da bir önceki videomdan paylaştım. Oradan değerlendirmesini ve takibini yapabilirsiniz. Yine bir sonraki Perşembe günü yarış günüyle görüşmek üzere. Herkese kuponlarında bol şanslar, bol kazançlar diliyorum.